Bölüm 409, Büyüklerin Yargılanması. Ejderha Tapınağı'na döndükten sonra Yuan havaya uçtu ve şehrin etrafındaki oluşumların ilerleyişini görmek için baktı. Ancak tahmin ettiği gibi oluşum tamamlanmamıştı. Oluşum biraz zaman alacağından, bu zamanı etrafıma bakıp hazine odasını bulup bulamayacağıma bakmak için kullanmalıyım, diye mırıldandı Yuan kendi kendine ve yürüyerek keşfetmesi aylar sürecek olan devasa şehrin etrafında uçmaya başladı. Ancak bunu söylemek yapmaktan daha kolaydı. Bu devasa ve boş şehirde hazine odasını nasıl bulacaklardı? Nereden başlamalıydılar? Yuan, bir saat boyunca şehrin etrafında uçtuktan sonra pes edip, yerden aramaya başlamaya karar verdi. Burada gerçekten benden başka kimse yok mu, diye mırıldandı Yuan, kapalı kapıları çalarken. Açık mı? Kapıların kilitli olmadığını fark eden Yuan içeri girmeye karar verdi. Bu. Yuan, binaların içindeki mobilyaları görünce şaşırdı. Aslında her bina, sanki eskiden burada insanlar yaşıyormuş gibi, mobilyalarla donatılmıştı. Belki eskiden bu yerde insanlar yaşardı. Bir süre sonra Yuan, yüzlerce binaya bakmasına rağmen yeni bir şey bulamayınca binalara girmeyi bıraktı. Peki ya denemeler? Denemeleri nerede yapabilirim? Bir süre düşündükten sonra Yuan tekrar havaya uçtu ve ejderha bakışını etkinleştirdi ve onu ejderha heykeline kullanmak yerine şehri taradı. Ve şaşkınlıkla bazı binaların hafif altın renginde parladığını, neredeyse ateş böcekleriyle çevrilmiş gibi parladığını, bazılarının ise diğerlerinden daha parlak parladığını gördü. Ve tıpkı parlak ışıkların güveleri etkilediği gibi, Yuan da gördüğü en parlak binaya yöneldi. Birkaç dakika sonra, içeride birileri var mı diye kapıyı çaldı. Kimseden cevap gelmeyince Yuan kapıyı açıp binaya girdi. Binanın içi diğer binalarla hemen hemen aynı görünüyordu, ancak orada bir ekleme vardı. Odanın tam ortasına yerleştirilmiş küçük bir ejderha heykeli. Yuan odadaki diğer şeyleri görmezden gelerek ejderha heykeline yaklaştı. Heykele yeterince yaklaştığı anda, heykel aniden parlamaya başladı ve arkasındaki kapılar kapandı. Yuan, irkilmesine rağmen paniğe kapılmadı veya kaçmadı. Birkaç saniye sonra odada ışık kaynağı olmamasına rağmen karanlık oda aydınlanmaya başladı. Üstelik oda da genişliyordu, sanki dünya genişliyordu. Bu bir yanılsama mı, diye düşündü Yuan kendi kendine. Odanın genişlemesi, tüm mobilyalar ufukta kaybolana kadar durmayacaktı. Birdenbire Yuan'ın karşısına bir bildirim çıktı. Büyük olanın imtihanı başladı. Yeni bir meydan okumayla karşı karşıyasınız. Zaman sınırı içerisinde olabildiğince çok düşmanı yen. Ne kadar çok düşman yenersen, o kadar güçlenir ve ödüllerin o kadar iyi olur. Zorluk, yeteneklerinize göre ayarlandı. 3 saat 59 dakika 59 saniye kaldı. Geri sayım başladığı anda Yuan, ufukta antik ejderha şehrindeki muhafızların giydiği zırhlara benzeyen zırhlar giymiş insan benzeri figürlerin belirdiğini gördü ve aynı anda onlarca, hatta yüzlercesi belirdi.
Üstelik hepsi farklı silahlar kullanıyordu. Kimisinin elinde kılıç, kiminin elinde mızrak vardı. Hatta Yuan'ın daha önce hiç görmediği silahlar bile vardı. Neyse ki oldukça uzakta belirmişlerdi ve bu da ona hazırlık yapması için biraz zaman vermişti. Auraları? Birinci seviye ruh ustası mı? Yuan hızla semavi derebeyini ve yıldızlı uçurumu çıkardı. Ve zırhlı figürlerin yaklaşmasını beklemeyen Yuan, yıldızlı uçurumu kullanarak onlara uzaktan saldırdı. Yıldızlı uçurum vücutlarında kolayca delikler açtı ve 100 tanesini öldürdükten sonra hayatta kalan zırhlı figürlerin auraları aniden güçlendi. Neredeyse seviye atlamışlar gibi ya da buna benzer bir şey olmuş gibiydi ve artık ikinci seviye ruh ustası alemindeydiler. Yuan zırhlı figürleri öldürmeye devam etti ve bu meydan okuma ona Ejderha Kulesi'nin 100. katındaki meydan okumayı hatırlattı. Ancak 100. kattaki meydan okumayla karşılaştırıldığında çok fazla düşman yoktu ama kesinlikle daha güçlüydüler, çok daha güçlüydüler. İkinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye. Zırhlı figürler Yuan tarafından yok edildikçe güçlenmeye devam etti ve sadece bir saat içinde bu zırhlı figürler ruh büyük ustası seviyesine ulaştı. Cenneti parçalayan kılıç darbesi. Yuan, yüzlerce zırhlı figürü anında yok eden yıkıcı bir saldırı başlattı ve güçlerini bir kez daha ikinci seviye ruh büyük ustası seviyesine yükseltti. Bu meydan okuma, kendisine verilen kısa sürede olabildiğince çok zırhlıyı öldürmesini gerektirdiğinden, Yuan olabildiğince çoğunu yok etmek için elinden geleni yaptı. Yuan'ın ruhsal enerjisi, benzer bir yetiştirme seviyesine sahip herkesi tüketecek kadar çılgın bir oranda tükendi. Ancak mükemmel yenilenme becerisi ve vücudundaki 9 ejderha sembolü sayesinde vücudu, kullandığı anda çevredeki ruhsal enerjiyi sürekli olarak emerek Yuan'ın tükenmesini engelledi. Ayrıca zırhlı figürler ruh büyük üstadına ulaştığında, daha azı çağrılmaya başlandı ve gümüş zırhları da altın rengine dönüştü. Yuan, yetiştirme oyunundaki mücadelesine devam ederken, daha fazla insan uyanıp yetiştirme hakkında bilgi edindikçe gerçek dünya daha da gürültülü hale geldi. Kardeş Rou. Haberleri duydun mu? Anlaşılan yetiştirme gerçekmiş ve dünyamızda zaten yetiştirme uygulayıcıları varmış. Xiao Wingyi, okulda Yuro'ya yaklaştı. Yuro gülümsedi ve şöyle dedi, uyandığımdan beri herkes bundan bahsediyor. Şimdiye kadar nasıl duymamış olabilirim ki? Sen ne düşünüyorsun? Çok heyecanlıyım. Hatta bugün eve gidince yetiştirme uygulamaya başlayacağım. Peki ya sen? Sen yetiştirme uygulayacak mısın, dedi Xiao Wingyi. Ben de bir yetiştirici olacağım. Yuro başını salladı. Bölüm 410, Altın Ejderha Hediye Kutusu. Büyük olanın sınavını tamamladınız. Toplam öldürme, 7945. Tebrikler. Yeni bir rekor kırdınız. Altın Ejderha Hediye Kutusu ile ödüllendirildiniz.
Zamanlayıcı sıfıra ulaştığında Yuan'a çabalarından dolayı altın bir kutu verildi. Yuan, çevresi normale dönerken yorgun bir şekilde yerde yatıyordu. Büyük olan kolay olacağını söylemişti. Ne şaka ama. Bu kadar çok ruh büyük üstadı zırhlı figürle aynı anda dövüşürken neredeyse ölüyordum. Yuan yüksek sesle iç çekti. Neyse ki Yuan için zırhlı figürlerin yetiştirme üsleri 9. seviye ruh büyük ustasında zirveye ulaşmıştı, yoksa gerçekten başı belaya girecekti. Yuan yeterince dinlendikten sonra altın ejderha hediye kutusunu açtı ve içinde ne olduğunu gördü. Bu bir kolye mi? Yuan, altın ejderha hediye kutusundan altın bir kolye çıkardı. Rafine ejderha kolyesi. Sınıf, ilahi. Kalite, zirve. Gerekli zihinsel güç, 100.000. Gerekli ruh gücü, 30.000. Açıklama, yüce olan tarafından geliştirilmiş güçlü bir kolye. Cennet seviyesinin altındaki tüm ruhsal teknikleri saptırır. Kişinin kendi ruhsal saldırılarının gücünü %50 artırır. Vay canına, bu gerçekten çok güçlü bir hazine. Yuan, Xiao Hua'nın ona verdiği kolyeyle birlikte hazineyi boynuna taktı ve kendini anında daha güvende hissetti. Bekle. Ruhsal saldırılar? Ejderha bakışı ruhsal saldırı olarak mı sayılıyor, diye düşündü Yuan kendi kendine. Bir süre sonra Yuan, şehrin etrafındaki oluşumları incelemek üzere binadan ayrıldı. Binadan çıktığı anda bir bildirim daha belirdi. Büyük olanın denemelerinin 3'te 1 tamamlandı. Yuan, oluşumun tamamlanmadığından emin olmak için hızlıca bir göz attıktan sonra, yapacağı başka bir deneme aramaya gitti. Bu sefer ışığın en az olduğu binaya yöneldi. Büyük olanın imtihanı başladı. Yeni bir meydan okumayla karşı karşıyasınız. 3 saat boyunca basınca dayan. Zorluk, yeteneklerinize göre ayarlandı. 2 saat 59 dakika 59 saniye kaldı. Deneme başladığı anda Yuan, üzerinde görünmez bir baskı hissetti. Ancak bu baskı onun görüşüne göre çok güçlü değildi. Hatta neredeyse hiç hissetmiyordu. 10 dakika sonra baskı daha da arttı ama Yuan'a bile yetmiyordu. Bir saat sonra, baskı Yuan'ın etkisini hissetmesini sağlayacak kadar güçlüydü ama çok güçlü değildi ve hala düzgün bir şekilde ayakta durabiliyordu. Sanki taşlarla dolu ağır bir sırt çantası taşıyormuş gibi hissediyordu. Bir saat sonra, Yuan'ın ayakta durmaya devam etmesi halinde kendini rahatsız hissetmesine neden olacak kadar baskı oluştu, bu yüzden soğuk zemine oturdu. Son saat en zoruydu. Başka bir yetiştirici olsaydı, sanki omuzlarında koca bir dağ varmış gibi hissederlerdi.
Ancak ruh büyük üstadı olan Yuan için bu da büyük bir kaya parçası gibiydi. Elbette kayalar küçümsenecek şeyler değil ve bir ruh savaşçısını bile anında ezebilir, ancak Yuan bir ruh büyük ustasıydı. İstese birkaç kayayı bile taşıyabilir ve yine de iyi durumda kalabilirdi. 3 saat göz açıp kapayıncaya kadar geçti ve sonunda Yuan bir altın ejderha hediye kutusu daha aldı. Büyük olanın sınavını tamamladınız. Toplam direnme süresi 3 saat. Tebrikler. Yeni bir rekor kırdınız. Altın ejderha hediye kutusu ile ödüllendirildiniz. Yuan hemen altın ejderha hediye kutusunu açtı, ancak şaşırtıcı bir şekilde içinde sadece dünya sınıfı bir hazine vardı. Ejderha iğneleri. Sınıf, dünya. Kalite, zirve. Açıklama, büyük olan tarafından yapılmış 8 mükemmel iğne. Genellikle gizli bir silah olarak kullanılır. Deliciliği %100 artırır. Deneme öncekine kıyasla oldukça kolaydı, belki de bu yüzden ödül bu kadar kötüdür, diye mırıldandı Yuan kendi kendine. Nitekim az önce geçtiği sınav Ejderha Tapınağı'ndaki en kolay sınavlardan biriydi, bu yüzden ödül yoktu. Bununla birlikte bu hala dünya sınıfı bir hazineydi ve Yuan dışında hemen hemen her oyuncunun uğruna can atacağı bir şeydi. Büyük olanın denemelerinin 3'te 2'si tamamlandı. Bir süre sonra Yuan, oluşuma bakmak için dışarı çıktı. Elbette henüz bitmedi. Sanırım son denememi şimdi bitireceğim. Yuan, ejderha bakışıyla şehrin etrafına bakındı ve özellikle en parlak ışığın olduğu binayı aradı. Birkaç dakika aradıktan sonra Yuan başka bir binaya uçtu. Bu bina ilki kadar parlak olmasa da, kesinlikle bir öncekinden çok daha parlaktı. Ayrıca bu binanın bir çeşit restoran olduğu da anlaşılıyordu. Yuan her zamanki gibi kapıyı çaldıktan sonra binaya girdi. Gerçekten de içerisi, çok sayıda masa ve sandalyenin bulunduğu bir restorana benziyordu. Yuan, ortadaki ejderha heykeline yaklaşmadan önce derin bir nefes aldı. Karşısındaki dünya bir kez daha genişledi, ta ki kendisine yetecek kadar yer açılana kadar. Büyük olanın imtihanı başladı. Yeni bir meydan okumayla karşı karşıyasınız. Gelen saldırılardan bir saat boyunca veya 3 kez vurulana kadar kaçın. Zorluk, yeteneklerinize göre ayarlandı. Birdenbire bir zamanlayıcı belirdi ama sadece 3 saniyesi vardı. 3, 2, 1. Zamanlayıcı sıfıra ulaştığında, Yuan hemen arkasından gelen tehlikeyi hissetti ve başka bir zamanlayıcı belirdi. 59 dakika 59 saniye kaldı. Hızlı hareket tekniğini kullanarak bulunduğu yerden ayrıldı ve hareket ettiği anda, az önce boynunun olduğu yerden devasa bir kılıç uçtu.
İlk saldırıdan 3 saniye sonra Yuan, sağ tarafından gelen bir tehlike hissini daha hissetti. Birdenbire bulunduğu yerden birkaç metre ötede bir ok belirdi ve yüzüne doğru uçtu. Saldırılar rastgele yerlerden gelmeye devam etti ve Yuan ne kadar kaçarsa, tehditler o kadar hızlı ve birdenbire ortaya çıkmaya başladı. Mücadelenin başlamasından 10 dakika sonra Yuan'a aynı anda 10 silahla saldırılıyordu ve her 2 saniyede bir ona saldırıyorlardı. Mücadelenin başlamasından 30 dakika sonra Yuan, her saniye gelen 50'den fazla tehditten aynı anda kaçınmak zorundaydı ve her şey daha yeni başlıyordu. Bölüm 411, Çift Hazine. Büyük olanın sınavını tamamladınız. Toplam kaçma süresi, 1 saat. Toplam alınan saldırı, 0. Tebrikler. Yeni bir rekor kırdınız. Altın Ejderha hediye kutusu ile ödüllendirildiniz. Yuan, bildirimi görünce yere yığıldı. Antik Ejderha şehrindeki hareket tekniğimi geliştirmeseydim, birkaç kez vurulmadan bu sınavı geçemeyebilirdim. Yuan bitkin bir şekilde iç çekti. Sonlara doğru her yönden gelen yüzlerce saldırıyı savuşturmak zorunda kalıyordu ve saldırılar her saniye geliyordu. Ona neredeyse nefes alacak alan kalmıyordu. Neyse ki onun için, Feng Yuqiang'dan öğrendiği hareket tekniği gerçekten de iddia ettiği kadar güçlüydü. Birkaç dakika sonra, dünya normale döndüğünde ve yeterince dinlendikten sonra Yuan, içinde ne olduğunu görmek için altın ejderha hediye kutusunu açtı. Ejderha Tapınağı hazine anahtarını elde ettiniz. Bir dakika. Yuan bildirimi görünce şaşkına döndü. Ejderha Tapınağı hazine anahtarı bende zaten, diye haykırdı Yuan. Ejderha Kulesi'nin 100. katına ulaştıktan sonra da aynı şeyi aldığını hatırlıyor. Bu fazladan anahtarla ne yapacak? İşe yaramaz bir hazine mi olacak? Normalde Ejderha Tapınağı'ndaki denemelerden birinde şanslı olunmadığı sürece Ejderha Tapınağı hazine anahtarını elde etmek mümkün olmazdı. Ancak Yuan bir şekilde oraya girmeden önce anahtarı elde etmeyi başardı. Bütün bunları sadece bir hazine kopyası için mi yaptım? Ne şans! Yuan başını salladı. Büyük olanın denemeleri 3'te 3'ünü tamamlandı. Tamamlayabileceğiniz deneme sayısının sınırına ulaştınız. Denemelere devam edebilirsiniz, ancak hiçbir ödül alamayacaksınız. Üstelik bu benim son girişimimdi. Neyse. Yuan, artık yapabileceği hiçbir şey olmadığı için pes etti. Bir süre sonra Yuan ejderha heykeline geri döndü ve oluşumun ilerleyişini izledi. Hala bitmedi mi? Kısa bir süre sonra o gün için çıkış yapmaya karar verdi. Her şey nasıl gidiyor Meishu, diye sordu Yuan akşam yemeği sırasında. Tahmin edebileceğiniz gibi şu anda tüm dünya ayağa kalkmış durumda, dedi. Şaşırmadım. O zamandan beri yetiştirme tekniklerinin fiyatları da fırladı. Ölümlü seviyede bir yetiştirme tekniği bile on binlerce dolara mal olabiliyor, diye ekledi.
Bu da şaşırtıcı değil. Dünya çapındaki hükümetler yetiştirme yapmak istiyor, ancak bunu gizlice yapan çok sayıda insan olduğu için bu konuda bir şey yapmak neredeyse imkansız. Anlıyorum. Bir anlık sessizlikten sonra Yuan, temelci toplama tekniğini edinmelisin, değil mi? Oyuna başladığımızda herkese verildi. Gerçek dünyada denemeden önce yetiştirme oyununda yetiştirmeyi deneyimlemeye çalışmalısın. Daha iyi bir yetiştirme tekniği öğrenene kadar bu sadece pratik yapmak gibi olacak, dedi. Tamam, sonra denerim. Peki ya sen? Bu gece oynayacak mısın? Evet, büyük bir oluşumun bitmesini bekliyorum ama bu sonsuza kadar sürüyor. Yine de, bittiğinde onu kaçırmak istemiyorum. Bir süre sonra Yuan oyuna geri döndü ve formasyonun bitmesini beklemeye devam etti. Meishu oyuna girmeden önce bulaşıkları yıkamaya gitti. Bu arada, okul çıkışında Yurou ailesi tarafından çağrıldı. Yurou ana eve vardığında kapının dışında duran boş kutuları hemen fark etti ve kaşlarını kaldırdı. Birkaç dakika sonra, anne ve babasını aramak için yatak odasına gitti. Burası bir toplantı için garip bir yerdi. Odalarına girdiğinde ilk dikkatini çeken şey yataklarının üzerindeki tanıdık görünümlü konsol oldu. Nihayet geldin, dedi Yuyong yataktan. Gördüğünüz gibi yetiştirme oyunu oynayacağız. Yurou şaşkın bir ifadeyle onlara baktı. Eminim bunu duymuşsunuzdur ama görünüşe göre bu oyunu oynayan ve yetiştirme tekniklerini kullanan biri yetiştirici olabiliyormuş, dedi Tang Li. Ve devam etti, Yurou, bu oyunu bir süredir oynadığına göre, oyun içinde bir yetiştirici olarak yeterli deneyime sahip olmalısın. Diğer aileler çoktan yetiştirmeye başladı ve hatta bazı çocukları yetiştirmeyi başardı. Bu yüzden sen de bir yetiştirici olacaksın. Anlıyorum, diye mırıldandı Yurou şaşkın bir sesle. Zaten bir yetiştirici olmayı planlıyordu ama bunu anne babasının ağzından duymak onu yine de şok etti. Eğer bir yetiştirici olmak gerçekten de kişinin ömrünü uzatıyorsa ve ona dedikleri gibi insanüstü bir güç veriyorsa, bunu görmezden gelemeyiz, dedi Yuyong. Bir süre sonra Yurou kendi evine döndü. Akşam yemeğini yedikten ve kısa bir duş aldıktan sonra Yurou yatağına lotus pozisyonunda oturdu ve yetiştirme oyununda kullandığı yetiştirme tekniğini kullanarak yetiştirmeye çalıştı. Nefes alışverişi hızla sakinleşti ve ritmik hale geldi, zihni yetiştirme tekniği dışında tüm düşüncelerden arındı. Yurou sonunda aydınlanmaya benzeyen ama gerçek aydınlanma olmayan bu efsanevi duruma girdi. Birkaç saat sonra Yurou'nun vücudunda nostaljik bir hissin yayıldığını hissetti. Başardım mı? Artık bir yetiştirici miyim? Beklediğimden daha kolaydı. Yurou gözlerini açtı ve ayağa kalktı, tüm vücudunda enerjik bir his vardı.
Daha sonra masasına bakmak için döndü. Bir an düşündükten sonra yanına yaklaştı ve tek eliyle kaldırmaya çalıştı. Euro ilk başta hiçbir şey beklemiyordu ama şaşırtıcı bir şekilde tek koluyla tüm masayı kaldırmayı başarmıştı. Hem de nispeten kolaylıkla. Aman tanrım. Bu gerçek. Ben gerçekten bir yetiştiriciyim, diye bağırdı Euro heyecanlı bir sesle. Euro hemen telefonu açıp Meiku ile iletişime geçmeye çalıştı ancak kimse cevap vermeyince onun yerine Xia Wingyi'yi aradı.